Determinantlarla ilgili bu permütasyon ve inversiyonla ilgili bir iki noktaya değindikten sonra tabii determinantların diğer özelliklerine geçiyor olacağız. Dolayısıyla determinantları hesaplamak için permütasyonlara bağlı kalmadan metotlar geliştireceğiz. Bununla birlikte permütasyonların şu özelliğini kullanıyor olacağız. Bir permütasyonda iki sayıyı yer değiştirirsek o zaman inversiyonların sayısı ya tek sayı artar ya da tek sayıda azalır. Bunu şu şekilde de ifade edebiliriz. Buradan değerlendirebilirsiniz. Çünkü böyle bir durumda ya iki ardışık sayı yer değiştirir. Eğer iki ardışık sayı yer değiştiriyorsa sadece bu ikisi arasındaki inversiyon varsa yok olur, yoksa var olur. Dolayısıyla bir birimlik bir artış veya azalış olur inversiyonların sayısında. Yok eğer ardışık olmayan iki sayı yer değiştirirse bu kez bu iki sayı arasındaki inversiyonun gene varlığına göre tek sayıda bir artış ya da azalış olur. Bunu az önce üzerinde çalıştığımız Excel çalışma sayfası üzerindeki şu permütasyona bakarsak mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 buradaki inversiyon sayısı 0. İlk durumda iki ardışık sayıyı 3 ve 4'ü yer değiştirecek olalım. Bunu yer değiştirdiğimizde dikkat ederseniz sadece bu ikisini ilgilendiren bir durum ortaya çıktı. İnversiyon sayısı bir artmış oldu. Tersi olsaydı biraz azalmış olacaktı. Eğer inversiyon iki ayrı sayı, ardışık olmayan sayılar arasında yapılırsa, mesela gene birinci dizilimin permütasyonda 5 ile 2 yer değiştirmiş olsun. İlkinde permütasyon sayısı, inversiyon sayısı 0'dı. Burada 5 ile 2 yer değiştirince eğer sayarsak 5 3'ten 4'ten ve 2'den daha büyük. Yani 1, 2, 3. 3 tane inversiyon var burada.
Yani 5'in 3'ten, 4'ten ve 2'den daha büyük olması 3 tane. Yanı sıra 3'ün ve 4'ün de 2'den büyük olması söz konusu. Dolayısıyla inversiyon sayısı toplam 5'e çıktı. Bu 5 nasıl gerçekleşti? Biz bunu sayarak belirledik ama bunun bir de formülü var. Aslında bu 2n artı 1 şekilde gerçekleşti. Diğeri de öyle gerçekleşmişti aslında. Yani iki sayı arasındaki sayı, inversiyon yapılan iki sayı arasındaki sayı idi. Dolayısıyla burada örneğin 2n artı 1, 1 olarak gerçekleşti. Neden? Çünkü ardışık iki sayı arasındaki sayı 0 olduğu için 0 çarpı 2 artı 1, 1 olarak gerçekleşti. Burada inversiyon yaptığımız sayılar 2 ile 5. Arada ne var? 2 tane sayı var. 3 ve 4. Dolayısıyla 2 çarpı 2, 2 kere 2 4 artı 1 5. Biz bunu sayarak bulduk ama 2n artı 1 formülü de burası için aslında geçerlidir. Peki dizilimin en başındaki ve en sonundaki ifadeleri yer değiştirmiş olsak, 1 ile 6'yı yani gene bunu orijinal dizilim olarak düşünürsek 1 ile 6 burada yer değiştirdiği zaman 1 ile 6 yer değiştirdiği zaman oluşan inversiyonlara bakalım. 6, 1, 2, 3, 4 ve 5 tane inversiyon 6'nın bulunduğu konumdan geliyor olacak. 1, 2, 3, 4 tane inversiyonda 1'in kendi önündeki diğer bileşenlerden küçük olmasından geliyor olacak. Dolayısıyla 5, 4 daha 9. Peki bu formülümüze uygun mu diye bakarsak 1 ile 6 arasında kaç sayı var? 1, 2, 3, 4. O halde buradaki formül 2 çarpı 4 artı 1 şeklinde çalışıyor olmalı. Bu da 9. Biz bunu sayarak elde etmiştik ama bu şekilde karşımıza çıktı. Peki bu dizilimde, şu son halinde, şu dizilimde tekli bir değişiklik yaparsak nasıl etkisi olacak? Örneğin 6 ile 2'yi burada olduğu gibi yer değiştirsek ne olacak? Bu 2 ve 6'nın yer değiştirmesi İnversiyonu nasıl etkiler? Bunu biliyoruz yukarıdan. Eğer bu durumda inversiyon ya bir artar ya bir azalır. Neden? Çünkü bunların arasında sayı yok, sıfır. Dolayısıyla bunun değişimi inversiyonu ya bir arttırır ya bir azaltır. Burada 6 ile 2'yi yer değiştirdiğimizde 6 ile 2 arasında inversiyon vardı. Ortadan kalktı. Dolayısıyla 9'dan 8'e düşmüş oldu. Gene 2n artı 1 formülüyle düşünürsek aralarında tek sıfır sayı olduğu için 0 çarpı 2 artı 1. Yani burada kastettiğimiz bu 3 slaytta anlatmaya çalıştığımız şeyler bunlar. Determinantların özelliklerine bakmaya devam edersek eğer bir A matrisi elimizde mevcutsa bunun determinantı bunun transpozunun determinantına eşittir. Bunun ispatına bakabilirsiniz. Bunun kare matris olduğunu unutmamak lazım. Bu aşağıdaki ifadede. Ancak biliyorsunuz ki transpoz matris bir önceki matrisin, yani orijinal matrisin satır ve sütunlarının yer değiştirmesinden elde edilir. Dolayısıyla bir matrisin içinde satır ve sütunların yer değiştirmesi, onun determinantın mantığını hatırlarsak her seferinde bir satırdan tek bir eleman seçme ve ona ait satır sütunu kapatarak diğerlerini seçme mantığı. Dolayısıyla mantık olarak da A'nın determinantı ile A'nın transpozunun determinantının birbirine eşit olacağı ortaya çıkar. Bu soruları inceleyebilirsiniz. Bunlar üzerinde yeteri kadar durduk permütasyon ve inversiyonlarla ilgili. Ama mesela bir tanesi için bakılacak olursa mesela B'ye bakalım burada. Burada kaç tane inversiyon var bu permütasyonda? 4, 2, 1 ve 3'ten büyük. O halde 3 tane 4'ün konumundan dolayı var. 5, 2 ve 1 ve 3'ten büyük. O halde 3 tane de 5'ten dolayı var. 6. 2 1'den büyük. O halde bir tane de bu 2'nin 1'den büyük olmasından dolayı var. 7. O zaman bu B şıkkı için bu permütasyonda 7 tane inversiyon olduğunu söyleyebiliriz. Bu aynı zamanda ne demektir? Bu B permütasyonu bir tekli, tek permütasyon. Diğer soruları lütfen siz Değerlendirin konuyu pekiştirmek için. Bir 5x5 tipindeki matrisin sütun indislerinin aşağıdaki permütasyonların her birine göre işaretini belirleyiniz. Okay. Bu durumda tek mi çift mi olduğunu bilmem gerekiyor. Ve çiftse artı 1 katsayısının ya da sembol olarak bakarsak artı, tekse eksi sembolüyle buluşturulmalı. Gene mesela burada B'ye bakmış olalım. 3, 1 ve 2'den büyük. Buradan 2 inversiyon geldi. Diğerlerinde herhangi bir şey yok burada, dikkat ederseniz. İnversiyon yok. 3 sadece 1 ve 2'den büyük. Dolayısıyla 2 bunun inversiyon sayısı. O halde bu bir çift permütasyon. Demek ki bunun katsayısı artı, katsayısı artı 1 veya sembolü artı olacak demektir. Eksi olacak bir tanesi için düşünelim. Mesela şuna bakmış olalım. Buna baktığımızda 2, 1, 3, 4, 5, 2 birden büyük. Burada 3, 1, 2, 2 birden büyük. Bunun dışındakilerin hepsi gene bu sefer tek bu. 2 birden büyük. Dolayısıyla bir tane inversiyon var burada. Sadece 2'nin birden büyük olması. O halde bunun katsayısı, bunun sembolü eksi işareti, eksi işareti olacaktır. Negatif sembolü. Ya da determinant hesaplarken işlemede negatif katsayı, negatif sembolle katılacak demektir. 5x5 tipindeki matrisin sütunun aşağıda her birine göre işaretini belirleyiniz demişiz. Bunların her birinde 5 tane sembol olması gerekir. Mesela burası 2, 1, 3, 4. Hayır. Bu olmaz. Bunun mutlaka yanında bir yerlerde bunun 5 olmalı. Mesela biz 5'i burada şu araya yerleştirmiş olalım. Bu durumda soru doğru bir soru olur. Yoksa 5'e 5'lik bir matriste böyle bir permütasyonu bu şekilde kullanmamız düşünülemez. Bu soruları, bunların tabi zor olmayabilir ama pekiştirmek önemli. Sınavdaki başarınızı olumlu etkiler. Bunların determinantlarını hesaplayınız demişiz. Biliyoruz ki 2 ikilik determinantlarda Asıl köşegendeki elemanları çarp eksi diğer köşedeki, ters köşedeki köşegendeki elemanların çarpımını da bundan çıkar. Burada 4 eksi 4 0. Burada da gene benzer şekilde eksi 3 artı 3 0 çıkacaktır. Buradaki 8. soru 4 çarpı 4'lük bir matris olsun. Bunun determinantının genel ifadesini oluşturunuz. Bu ne demek? İçindeki elemanları A11, A12, A13 şeklinde kullanarak determinantını çıkarınız. Burada inversiyonlara tek tek bakmak gerekecek. Çünkü bildiğiniz gibi o 3'e 3'te kullandığımız kolay determinant hesaplama yöntemi 4'e 4 için geçerli olmayacaktır. Elimizdeki determinantlardan bunların determinantlarının hesaplanması ile ilgili Excel çalışmamız olmuştu ve orada determinantın hesaplanmasındaki mantığı da inversiyonla olan ilişkiyi de açıklamış idik. Ama tabii 3'e 3'lük bir matris verilmişse bunun doğrudan şu şekildeki ilişkilendirmesi ya da o diğer kolay yöntemle determinantları çıkarabiliriz. Ama her halükarda bu yapının o dizilimlerde bu matris elemanlarından oluşturulabilir farklı permütasyonların işleme girmesi gerekiyor olacak. Bu üçlüler için işlemi isterseniz Excel'de bunun bir tanesi için değerlendirme yapalım. Mesela B matrisi burada, pardon, B şıkkında verilen determinantı ele alacak olalım. Burada B'nin 2, 1, 3, eksi 3, 2, 1 ve eksi 1, 3, 4 elemanlarından oluşuyor. Bunun kullanılabilir o kolay yöntemini gene kullanabiliriz veya onun yerine şu tür bir belki işlemde kullanılabilir. Yani şu köşegendeki elemanlar bu pozitif olanlardan biri. Dolayısıyla 2 çarpı 2 çarpı 4 ilk elemanı yazalım. 2 çarpı 2 çarpı 4 pozitif olanları yazıyorum şimdi. Sonra bunu pardon, şunu denemiş olayım. Şu iki elemanı birbiriyle, bunu sanıyorum bundan vazgeçeceğim. Şöyle yapacağım. Şöyle yapayım. Şu iki eleman gene bu doğrultuda ve bu iki elemanın dışında kalan şuradaki eleman. Bunu yine şu şekilde işaretlemiş olayım. Yani şu ikisi ve sonra şu noktadan şu noktaya. Yani 1, 1 ve şuradaki sembol. Bu da eksi 1. O değerleri buraya yazıyorum. 1 çarpı 1 çarpı eksi 1. Bunlar hepsi artı katsayılı olanlar. Sonra gene aynı sembolü şu işaretler üzerinde, şu değerler üzerinde, bu elemanlar üzerinden getirip daha sonra bunu şu dışarıda kalan diğer elemanla buluşturuyorum. Yani eksi 3 çarpı 3, eksi 3 çarpı 3 ve çarpı 3. Bu da bu elemanların çarpımı oldu. Bunlar hepsi artı sembollü, artı işaretli determinant bileşenleri. Artı işaretli olanlar bunlar. Eksi işaretli olanları da yanına koyalım.
Bunlar ters tarafta kullanılıyor olacak. Bunlar için de bu kez gene bu tür bir sembol kullanacağım ama sembolün şöyle yapalım. Daha iyi anlaşılabilmesi açısından bu matrisi şuraya taşımış olalım. Bu sefer bu okları farklı yönde kullanıyor olacağım. Onun için bunları şimdilik kenara atıyorum. Bunları kullanacağım ama negatifler için bunlar yön değiştirmiş olacak. Örneğin bunu şu şekilde çevirelim. Bir kere bu köşegen üzerinde elemanlar olacak. Yani 3, 2, eksi 1. 3 çarpı 2 çarpı eksi 1. Öte yandan gene ters yönde buna paralel olarak şu iki ifade ve gene bu iki ifadenin dışında kalan şu değeri katıyor olacağız. Nedir o? 1 çarpı 3 çarpı 2. 1 çarpı 3 çarpı 2. Sonra kez gene bu yönde bu sembolü bu yukarıdaki iki eleman için kullanıp sonra onun kaldığı yerde buradaki 4 elemanı ile ilişkilendiriyor olacağım. Burada 1 çarpı eksi 3 çarpı 4 değeri gelmiş olacak. Bunların ikisini toplayalım.
Eksi 12 ve artı 12 olarak geldi. Bu durumda bu iki eleman arasındaki fark bizi ilgilendiriyor olacak. Yani bu matrisin determinantını kendimiz daha önce öğrendiğimiz yöntemle hemen şurada bir kontrol edelim. Şurada bakın şöyle bir ifade çıktı. Bu ifade bilimsel notasyon ifadesi aslına bakılırsa sıfır değerine karşı geliyor. Yani bunu formatlarsak scientific notation'dan çıkarıp number olarak ifade etsek, hani sıfıra yakın değerleri bu şekilde göstersek matrisin determinantı sıfır. Zaten burada artı ve eksi işaretleri koymuştuk. Yani aslında bunu şöyle formüle edersek H5 eksi I5 değeri de 0 gelir. Dolayısıyla bu matrisin determinantı 0 olarak karşımıza çıktı. Dörtlü, bu dört elemanlı olan matris için ne yapılabilir? Bunlar için aslında kofaktör açılımı tarzı yöntemleri gösteriyor olacağız. Ama merak edenler için bunu Excel'de sizin yazıp bu şekilde formülasyonla determinantını şimdilik bulmanızı beklemiş olmak istiyorum. Yani onu size bırakmış oluyorum soru olarak. Diğer sorularla işlemlerimize devam edersek, mesela burada determinantı, bu matrisin determinantını hesaplayınız denmiş. Özelliği nedir? T parametresine bağlı. T parametresine bağlı, yani sayısal bir değer değil. Demek ki T'ye bağlı bir determinant çıkacak karşımıza. Aynı şekilde bunun için de geçerli olacak aynı şey. Bu T'ye bağlı parametreli determinantların tabi bizim için aslında hani T parametresine göre determinant sıfır olur mu olmaz mı noktaları bizi ilgilendiriyor.
Benzer şekilde bu problem içinde bunu değerlendirebiliriz. Bunları tabi burada dikkat ederseniz alıştırmadaki matrislerin her biri için determinantı 0 yapan T değerini bulunuz. Her biri için determinant 0 yapan T değerini bulunuz. Çünkü determinantların 0 olmasının denklem sistemleri açısından ayrı bir önemi var. Dolayısıyla orada 0 olup olmaması bizi ilgilendiriyor olacak. Bunların değerlendirilmesi de buna bakmamız gerekiyor. Örneğin bu determinantı hesaplayalım. T parametresine bağlı olarak. Bu durumda matrisi şuraya yazsam T eksi 1, 2, 3 ve T eksi 2 şeklinde. Şu iki sütunu biraz daraltıyorum. Okey, bunları ayrıca bir de ortalayalım. Okey. Normalde şu matrisin determinantını hesaplıyor olacağız. Matrisin belki borderlarını da koyalım. Tabii ki bu 2'ye 2'lik bir matris, hiçbir zorluğu yok. Bunun determinantı için hemen buraya bunun determinantını, buna A matrisi diyelim biz. A matrisi eşittir. Bu durumda determinant A'nın da eşit olacağı ifade T eksi 1, T eksi 2 ve eksi 2 çarpı 3 şeklinde gerçekleşir. Sağ taraftaki ifadeyi eğer denkleme dönüştürürsek, yani aslında t eksi 1, t eksi 2 ve eksi 6 olarak ortaya çıkar. Burada tabii t'li ifadeyi tabii bu durumda yani normalde determinant A bu ifadeye eşit. T de gerçek bir sayı ise T'ye bağlı olarak sınırsız sayıda determinant çıkabilir. Ama bu tür bir ifadede biz genellikle determinantı sıfıra eşitleyen t parametresiyle ilgilenebiliriz. Ki bir sonraki slaytta onunla ilgili soru da var. O halde bu determinantı sıfıra eşitleyen t nedir sorusunu incelemek istersek, bu durumda da yapmamız gereken şey buradaki polinomu oluşturup polinomun köklerini belirlemek, sıfıra eşitleyen köklerini belirlemek olacaktır. Bu durumda t kare eksi 2 eksi 3t eksi 2t eksi 1t eksi 3t artı 2 ve eksi 6 şeklinde bir ifade çıkar ki bunu da aslında t kare t kare eksi 3 t eksi 4 şeklinde bir polinom olarak karşımıza çıkar. Şimdi bu polinomun t kare eksi 3t eksi 4'ün köklerini belirlersek t eşit t1 eşit şeklinde denklemin kökleri karşımıza çıkar. Yani bu matrisin determinantını sıfıra eşitleyen t parametreleri 4 ve 2'dir. Diğer çalışma sorularını lütfen siz benzer yaklaşımları kullanarak ele alınız. Bir sonraki derste determinantların özellikleriyle devam ediyor olacağız.